Merhaba arkadaşlar. Araç kullanımında lastik ömrünü uzatmak için tavsiyeler vereceğim sizlere bugün. Kanalımın ilk videosu. Bundan sonra da sizi bilgilendirme amaçlı birçok video çekeceğim. Adım Murat. Otomotiv mühendisiyim. OTOMAKSU şirketinin sahibiyim. Aynı zamanda yedek parça ve lastik satışı yapıyorum. Sizi de bilgilendirme amaçlı birçok konuda aydınlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. Videomuza geçelim. Araç kullanımında lastik ömrünü uzatmak için tavsiyeler. 1. Bozuk satıhlarda yüksek hız yapmayın. Bu lastiğinizin ömrünü hayli kısaltıyor. Lastiğin aşınmasına büyük nedenlerinden biri. Bozuk yollarda yani yavaş yavaş daha tedbirli yol almak daha mantıklı. 2. Uzun yola çıkarken ve araç yüklüyken hava basıncını 2 PSI artırın. Bu aracın belli bir kapasitesi yükü zaten var. Ve siz kendiniz, eşyalarınız olsun, aileniz olsun bindikten sonra tekrar bir yük binmiş oluyor lastiklere. Bunun için hava basıncını 2 PSI artırmanız sizin için sağlıklı olacaktır lastik ömrü için. 3. Stepne basıncını da düzenli olarak kontrol edin. Yolda kaldığınızda lastiğinizin patlaması sonucu, aşınması sonucu bir sıkıntı olduğu zaman stepneyi kullanıyoruz biliyorsunuz. Bazen çoğu araç sahibi stepnenin havasını kontrol etmiyor ve yolda kaldığı zaman sıkıntılar çekiyor. Bu yüzden sürekli olarak stepne hava basıncını kontrol ediniz. Kışın diş derinliğinin 3 milimden az olması çekişi olumsuz etkiler. Lastik karlı havalarda tutunamayacağı için bu da çekişinizi etkileyecektir. Ve lastik yani lastiğinizin bitik durumunda olmasını sebebiyet verecektir. Aracınızı uzun süre kullanmayacaksanız aracınızı takoza alın. Lastiğin yere temasını kesin. Tahta gibi, takoz gibi veya komple lastik sökümü daha mantıklı bence. Tabi sizin tercihiniz, olanaklarınıza bağlı. Lastiğin ömrünü uzatacaktır. Lastiğinizi parlatmak için petrol ürünleri içeren deterjan veya cilalar kullanmayın. Bu lastiğinizin kimyasalını bozacağı için lastik ömrünü kısaltacaktır. Kullanacağınız parlatıcılar daha doğal olarak doğal şeylerden olması daha bence kullanmayın ama.
Lastiğinizi kaldırım kenarlarına ve sivri yüzeylere çarpmaktan kaçının. Lastiğinizin ömrünü en çok etkileyenlerden biri. Bu kullanımla alakalı daha doğrusu. Lastiğinizi yani kontrollü bir sürücüyseniz zaten bunu çoğu kişi yapmaz. Ama genelleme olarak bilgi verelim. Diş derinliği 1.6 milime düşen lastikleri mutlaka değiştirin. Bu lastiğin ömrünü tamamladığını ve yolda size güvenli bir sürüş sağlamayacağını bildirir. Bilginiz olsun. Karlı ve buzlu yollarda lastiğinizin hava basıncını kesinlikle düşürmeyin. Bazı yanlış bilinen şeylerden biri lastiğin kış olduğu zaman basıncını düşürüyorlar. Daha çok tutunacağını. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kullanmadığınız lastikleri şişirilmiş olarak depolamayın. Lastiğin havasını alıp dik konumda değil de yatay üst üste sağda gösterildiği gibi şekilde depolarsanız daha lastiğin ömrünü uzatmış olursunuz. Bilginiz olsun. Subap kapaklarını kapalı tutun. Lastiğin hava kaçırma olayını en aza indirmek için. Bu da lastiğin ömrünü uzatanlardan biri. Su ve fırça kullanarak yapılacak temizlik kimyasalın koruyucu bir film tabakası oluşturmasına yardımcı olur. Bu suyla temizlemeyi tercih edin. Kimyasallardan kaçının. Bu da lastiğin ömrünü uzatacaktır. Aynı aks üzerindeki lastiklerdeki farklı hava basınçlı lastik tarafına doğru çekmesine neden olur. Lastiklerin havasının biri az biri çok olması, sol lastiğin inik olması sağ tarafa çekmesine sebep olur arkadaşlar ve aşınmasına ve lastiğin ömrünün kısalmasına sebep olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram ve web adresimizden bizi takip edebilirsiniz ve kanalıma abone olarak beğenerek beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.